Öyleyse nefsindeki eneyi yırt. Nefsinde ne varmış? Ene, ben. Aa, arkadaş ben şöyle yaparım, ben bunu yaparım, ben kurnazım, ben şöyleyim, ben şu... Ya sen kimsin arkadaş? Hiçbir şey değilsin ya. Yürümekten acizsin be, değil mi? Tansiyonun düşse düşersin, yükselse hastanelik olursun. Efendim, şekerin yükselse bayılırsın. Bak ne kadar acizsin ama ben işte Bediüzzaman Hazretleri bir yerde diyor ki bir insan Allah'ın kulluğundan çıksa, onun zincirinden diyor kurtulsa, enaniyet mikrobu yeşillenmeye başlar. Allah Allah. Bir daha söyleyeyim. Bir insan, bir mümin olsun, kim olursa olsun, Allah'ın kulluğundan, zincirinden çıksa, Allah'ın emir ve yasaklarından yaşamasa, çıksa, Cenab-ı Hakk'ı tefekkür etmese, Cenab-ı Hakk'ı düşünmese, aleminde, dünyasında Allah diye bir şey olmasa, haşa ve kella, ne olmaya başlıyormuş? Enaniyet mikrobu yeşillenmeye başlar. Bir nevi kendini bir şey zannetmeye başlar. Ben şöyleyim, ben kim oluyor? Sen kimsin ya? Kim oluyorsun? Beş paralık adam değiliz ya. Ne olacak ya? Madde itibariyle neyiz yani? Bir mikrop işimizi bitirir ufacık. Mikrop kapmış diyorsun. Sanki aslan kapmış gibi. Aslan mı kaptı seni? Ufacık mikrop. Şöyle bak böyle böyle. Mikrop. Ne oldu abi? Mikrop kapmış. Sanki aslan kapmış adam diyorsun. Allah Allah. Ufacık mikroba mağlup olan insana diyor. Bak. Ufacık mikroba mağlup olan insana şeyden ipeği giydiren, elsiz bir böcekten ipeği giydiren, bak, ufacıktan bir sinekten diyor balı yediren senin iktidarın değil. Öyle değil mi? Kendi iktidarımızla mı? Sineğe diyoruz mu? Bize bal yapacaksın. İpek böceğine diyoruz mu? İpek yapacaksın. İneğe diyoruz mu? Ulan inek süt vereceksin. Vermezsen döverim sana. Var mı böyle bir şeyimiz? Tavuklara diyoruz mu? Yumurta yapacaksın. Ama Cenab-ı Hak bütün kainatı bizim hizmetimize vermiş. Bütün kainat bize çalışıyor. Biz de ne yapacağız? Bizim yaratılış gayemiz neydi? Ne diyordu Cenab-ı Hak? Ben insanları ve cinleri beni tanısınlar ve bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Bizim vazifemiz Allah'a iman edip Allah'a kulluk yapmaktır. Yanlış yaptığımız zaman, kullukta kusur ettiğimiz zaman da tövbe istiğfar edeceğiz. Ya Rab, erham.